Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir şey konuşacağım. Önemli bir şey. Yani nasıl olduysa anlamadım. Ben 1236 abone oldum. Yani nasıl olduysa anlamadım. Ama oldum mesela. Nasıl olduğumu bilmiyorum yani. Yani bilmiyorum. Bug olmuş olabilir belki. Evet, bu nasıl şaşırdım bayağı. Nasıl bu kadar abone oldum acaba? Yani ben nasıl bu kadar abone olduğumu anlamadım. Bir anda bu kadar abone oldum. Hatta bu aboneleri istemiyorum yani. Çok fazla abartı oldu. Çok fazla büyük bir kanal olduk. Yani artık herkesin önüne çıkabiliriz. Tabi belki çıkabilir. Hatta belki bazı ünlü kanallara bile aşabiliyoruz artık, aşabiliyorum artık. Nasıl olduysa anlamadım. Ama bir halde olmuş yani. Bir de size bir şey göstereceğim. YouTube'da da zaten bu böyle bozuk olmuş galiba. Bir tane videoma birisi böyle bir şey atmış. Size göstereyim onu.
Neden buraya getirdin?
Bu ne ya? Nasıl yapmışlar bunu?
Evet arkadaşlar.
Şu videomu dur diyeyim. Bunu nasıl yaptı? Ablacım böyle şeyler oynama, annene söylerim. Bu ne oğlum yani? Bu ne? Bilmiyorum. Hayır, babamın gönderdiği yorum değil de şu yorum. Evet, bu yorum nasıl olduysa anlamadım. Bir de böyle neden söyleyeceksin ki yaz dokunduğumda böyle buraya atıyor beni. Anlamadım yani. Galiba bu benim kanalımın bir, ha doğru, evet. Bu benim kanalımın bir şey özelliği olabilir. Bilmiyorum. Ama belki parayla da yapabilir. Ben bilmiyorum ama şaşırdığım şey işte arkadaşlar bu. Nasıl bu kadar fazla abone olduk bir anda? Daha benim görüntülenmem bu kadar değil. Fazla ama yani şaşırdım. Bu videoyu hızlıca görüntülemek istiyorum. Şaşırdım bayağı. Nasıl bir bot mu yaptı anlamadım. Ama neyse. Umarım kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Burada belki bir kanaldan bedava 1000 abone kazanmış olabiliriz. Abone.